Herkese merhabalar sevgili dostlar. 27 Şubat Salı günü Antalya Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Adana'da 6 koşul bir program var. Arkadaşlar Adana'dakini şöyle bir söyleyeyim hemen. Bir banko, bir alternatif tek, bir yarışta da iki tane at önererek verdik. Bu yüzden diğer ayaklara da şöyle belirledik. Küçük kupon, geniş kupon, bir de iki teke çıkanlar için ekstra daha fazla at yazma seçeneği sunarak oyun verdik. Yani anlayacağınız üzere her bütçeye uygun oyun vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de bunların devamı için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videoyu da beğenirseniz tabii ki çok makbule geçer. İsteyen arkadaşlarımız bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunları belirtmek istiyorum. Katıl üyeliği ve teşekkürler butonu videonun alt kısmında ismimin yanında görebilirsiniz. Şimdi Antalya tahminlerine geçiyorum hemen. 9 koşu. Bütçenin çoğunu buraya ayırdık diyebilirim. Orada çünkü Adana'da bir altılı var. Burada iki altılı var. İlk yarış 5 çeyrek geçe maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1600 metre sentetik pist yarışı olacak. Arkadaşlar 12 at start alıyor. Size çok net bir tavsiyemiz var. 1 numara My Golden Queen. İbrahim Sefa Söğüt biniyor. Bir Daredevil temsilcisi. Hem sentetik hem kum pist yarışlarında üst üste tabelalar elde eden bir safkan. Yarış hayatına başladığından beri çok güzel bir performans sergiliyor. 18 gün evvel en son start almıştı. My Golden Queen burada bir numara favorimizdir. Yalnız bu atı tek bırakmayacağım. Sebebini söyleyeyim. 8 numara Snowstorm'a dikkat. Mustafa Çiçek biniyor. Grey Storm temsilcisi. Anne tarafı Eagle Eyed. Bu at bir ay evvel bir 9'unculuk elde etti fakat atın esas performanslarını çim pistte görüyoruz. Bir ikincilik, bir üçüncülüğü var. Burada sentetikte çim gibi olacağını düşünerekten iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ve bir diğer safkan arkadaşlar ilk defa sentetiğe çıkıyor. 35 gün evvel bir kum performansı vardı. Baba tarafı İrlanda orijinatlı olan bir safkan. Biliyorsunuz İrlanda orijinatlarında sentetik performansları da iyi olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ve bu atın ilk kez çıkacak olmasıyla bir şans tanıyacağım. Nevzat Avcı ile 3 numara Daywash diyeceğim. 1 numara My Golden Queen favori. Ardından 8 numara Snowstorm. Son haneye 3 numara Daywash diyoruz. İkinci koşuya geldik. Saat 6'ya çeyrek kala. Şart 5, 4 yukarı Araplar 2200 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar 8 safkan var. Bu yarış için net bir tahminle geliyoruz. Bir numara Kapris tek diyorum. Ayhan Kurşun'la birlikte net bir tektir burada. Tabi rakip hanesinde 2 numara Berkalp var. Yani bir arkası 2 oynanabilir sıralı ikili veya ikili oynayıp 1-2 yapabilirsiniz. Bu tarz oyunlar oynayan arkadaşlarımız varsa. Yani burada üçlü olarak Can Seklavi gelebilir üçüncülüğe. Onun dışında tabii Yüksel abi de var. Yani ben burada açıkçası sadece altılıyı özellikle tavsiye ediyorum. Bir numara Kapriz'i tek geçerek. Ama ikincilik için de bir arkası 2 denenebilir. Berkalp ikincilik için en iddialı safkan.
Bir numara Caprice tek dedikten sonra geçelim 3. koşuya saat 6.30'da. Şart 4 düzeyinde 4 yaşlı Arap atlarının 1400 metre sentetik pist yarışını izleyeceğiz. Arkadaşlar 7 safkanın mücadelesi var. Favorimiz Gökhan Yıldız'la birlikte Kaya Kürüsü safkanı Aktaşkaya 1 numaradır. İki yarıştır üst üste kazanan bir safkan. Bu mesafede 1.33.66'sı var. Ve burada açıkçası galibiyete en yakın isim. Fakat bu yarışta ciddi iki tane rakip var. Ayhan Kurşun'la Husrev 2 numara. 3 yarıştır üst üste sentetikte kazanıyor yani. İnanılmaz bir sınıf atlamış performansı söz konusu. 18 gün evvel en son kazandı. Yani burada da kazanırsa zaten bu atı durdurmak bayağı bir zorlaşacak. 3 numara Son Silah Nevzat Avcı ile birlikte bir diğer önerim olacak size arkadaşlar. 79 handikapı var. Bir hafta evvel 6. kalsa da bir önceki yarışını kazanmış bir safkan. Son 6 yarışta 2 galibiyete ulaştı. 1-2-3 garanti bir oyundur. Bence burada 1-2-3 yapılabilir arkadaşlar. Çok net bir şekilde. Dördüncü koşu saat 7'de koşulacak. 17 handikap 4 yukarı İngilizler 1300 sentetik pist yarışı. 9 safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Arkadaşlar 66 gün arasına rağmen bir numara Bright Fire'la başlıyorum Ayhan Kurşun'la. Ardından 25 gün evvel bir 8. lig elde eden, geçen yıl sadece 3 yarış koşsa da iyi performans sergileyen Rabatto 2 numarayla devam edeceğim. Sonra 32 gün evvel bir 6.'lığı var, yarış gördü diyebiliriz. İbrahim Sefa Söğüt'le Lady North 3 numara diyeceğim. Geçmişte çim pist performansı çok iyi olan bir safkan. Burada sentetikte iyi gidecektir diye düşünüyorum. Ardından arkadaşlar dördüncü bir at olarak burada sizlere tavsiye edeceğim geniş kupon için Akın Sözen'le Samuray Kajiki olacak. Son yarışı kum pist 7. Sentetikte de son yarışı kötüydü ama ya bu at bir gün iyi bir gün kötü koşan tarzda bir isim. Gördüğünüz gibi tabelalarından anlayabilirsiniz. 1-2-3 geniş kupon için 4 ilavesiyle burada oyunumuzu planladık arkadaşlar. 5. koşu saat 7.30'da şart 5 dişi X1'li bir koşu, yani geçtiğimiz Temmuz ayından beri şart 5'i dolmamış olan 4 yukarı İngilizler 2100'de sentetik piste çıkıyorlar. Arkadaşlar bu yarışta 12 safkanın mücadelesini izleyeceğiz. Bu 12 safkanın içerisinde bir numara Anadolu Baharı, son yarışta da zaten önermiştik. 25 gün evvel kazandı. Mustafa Çiçek'le start alıyor. İzzet Aksoy'un sahibi olduğu safkan. Bakın görüyorsunuz ne dedim? İrlanda orijinleri sentetikte iyi gidiyor. Bakın İrlanda orijinli bir safkan. Torok temsilcisi Anadolu Baharı 25 gün evvel son yarışı kazanmıştı. Burada da kazanmasını bekliyoruz. Ve sizlere tek olarak veriyorum. Her iki altılı içinde bir numara Anadolu Baharı tektir. İlk altılıda iki tekli bir oyuna gidebileceğiniz bir durum oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bir numara Anadolu Baharı'nı tek geçtik bu yarışta. Gelelim 6. koşuya. Antalya Jandarma koşusu kısa vade 8-3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar bu yarışta sürpriz çıkarsa çıkar. Yani onu belirteyim. Büyük bir sürpriz değil tabii ki ama yani şimdi herkes muhtemelen 3 numara Lion Hero'nun gelmesini bekliyordur. 3 numara Lion Hero zaten gelirse burada yani olması muhtemel olan şey olmuş olacak. Yani farklı bir sonuç yaşanmamış olur. Biz yine de 3 numara Lion Hero ile başlıyoruz tabii ki haliyle. Favori olarak net bir şekilde söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda Tabii ki altılılarda bir alternatif tek de olabilir. Ama ben burada ne olur ne olmaz 1 numara Baba Rüstem ve 2 numara Dragon Flame'i de yazalım derim. Burayı 1-2-3 yaparsak çok güzel olur. Çünkü bu atlar daha yeni yeni koşan safkanlar. Hani şimdi Lion Hero evet 3 yarıştır kazanıyor. Çok iyi performans ama bu ata güvenerek bir kanaat getirmek hatalı olur. Çünkü 1.28-18 henüz daha bu mesafede etkili bir derece değil arkadaşlar. 1.24-74 pist rekoru olan bir yerden bahsediyoruz. Yani çok daha iyi dereceleri bütün safkanlar görebilirler. Bu ihtimal var. O yüzden ben burada Dragon Flame 2 numaraya da 1 numara Baba Rüstem'e de bu şansı tanınması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Her ne kadar 3 numara Lion Hero favori olsa da eğer gelmezse ihtimali üzerinden bir oyun planlaması da bulundum burada. Zaten tekle ilgili bir sorunumuz yok ama yine de ısrarla istiyorsanız 3 numara Lion Hero'yu da tek bırakabilirsiniz. Bir alternatif tek olarak. 7. koşu kısa vade 7 dişilere mahsus 4 yukarı Araplar 1500 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar 38 gün arasıyla Berke'nin kızı 2 numara favorimiz. Lakin burada tabi Ayhan Kurşun'la birlikte Yener Sultan 9 numaraya da ben şans vereceğim. Burada bu isimlerle 2-9-2 safkanlı bir oyun olabilir. Berke'nin kızını tek bırakmak isterseniz tek bırakılabilecek bir seçenek gibi gözüküyor. Ama 10 atın start aldığı bir yarışta ne olur ne olmaz diye bir burada ihtimal düşünelim derim. 9 numara Yener Sultan'ı oyunlarınıza dahil edebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir yorumlama getiriyorum buraya. Ha bunun haricinde de 3. bir at yazayım diyen varsa eğer o zaman arkadaşlar burada işler karışır. Yani hem Gelibolu Rüzgarı hem Meltem Kız hem Minik Anne gibi safkanlara şans doğacak demektir. Ama ben bu kadar olacağını zannetmiyorum. Yani burada olağan koşullar altında ya 2 numara ya 9 numara kazanır diye bir yorumda bulunuyorum arkadaşlar. 2 numara Berke'nin kızını tek bırakmak isteyenler için yine bir tek seçeneği olarak yorumlayabiliriz ama alternatiftir. Banko tekimizi zaten verdik. Bunlar hani zorunlu değil, öyle düşünün. Şimdi 8. koşuya gelelim. 15 handikap 4 yaş Araplar 2000 metre sentetik pist yarışı. Şimdi bu kadar böyle rahat geldik. Ancak burada daha fazla at yazmamız gerekiyor. Yani burada çok net bir şekilde daha fazla at yazacağız. Arkadaşlar 1 numara Bertan 1 Burak Akçay ile birlikte ilk tercihimiz. Ardından Akın Sözen'le 2 numara Sadın Kasırgası. 3 numara Taşucu Ekürisi Zeybek ile birlikte start alıyor. 4 numara Kızıl Gezegen. 7 numara Fermander. Ondan sonra da arkadaşlar son bir ihtimal olarak burada yani bir sürpriz olabileceğini düşündüğüm bir safkan yine 8 numara Munzur. Bu atları yazarak böyle geniş bir oyun yapacağız burada. Ama bunun sebebi çok açık değil mi? Yani bankomuz var. Peşine 2 tane alternatif tek var ikinci altılı için. Yani zaten çok fazla tek atabileceğiniz yarışlar varken Tek bile olmasa 2 at bırakıyoruz. Haliyle burada bir zahmet biraz fazla at yazalım, değil mi? Çünkü Adana'da bütçeyi az yaptık. Burada birazcık daha fazla bütçemiz kullanmamız gerekiyor diye düşünerek oyunumuzu bu şekilde yaptık. 9. yarış yine 8'e benzer bir durum olacak burada da. 8. koşuya da 9.30'da koşuluyor arkadaşlar. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1600 sentetik pist yarışı. Arkadaşlar burada 13 safkan var. Sizlere tahminlerimi hemen veriyorum. Bir kere Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu safkan favorimiz Akın Sözen'de Brownie Lady 3 numaradır. Ardından Nevzat Avcı ile birlikte Cisterna Basilica 4 numaraya şans tanıyacağız. Sonra ilk kez sentetiğe çıkıyor. Şans verilmesi lazım. İzzet Aksoy'un sahibi olduğu Sinan Özen'le birlikte Confessa 5 numaraya şans veriyoruz. Ardından Ebrar'ım diyeceğiz. Son yarış kötü olsa da daha evvelki yarışları üst üste üçüncülükler unutmamak lazım. Genişletiyorum kuponu. Yine iki teke çıkan arkadaşlar için rahat olabilecekleri bir durum olacak burada. 7 numara Golden Snitch, 10 numara Queen Artemisia ve beraberinde Eren Aktuğ ile birlikte izleyeceğimiz burada Lady Pellegrini o 9 numaralı safkanda yine bir ilave seçeneği olarak gözüküyor. Evet, bu şekilde bu videoyu da bitiriyoruz arkadaşlar. 9. ve 8. koşularda biraz daha fazla at yazmaya yeltendik. Fakat bunun sebebi 7. koşuda alternatif tek var. 6. koşuda alternatif tek var. 5. koşuda da bankoyu vermişiz. Haliyle böyle bir durumda özellikle 2. altılıda son iki ayakta daha fazla at yazma yoluna gittik arkadaşlar. Adana tahminleri de yayında seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.